Türkiye'nin yollarında yaşanan acı olayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Son yirmi dört saat içinde üç farklı şehrimizde meydana gelen trafik kazaları hepimizi derinden üzdü. Uşak, Afyonkarahisar yolunda bir tır ile otomobilin çarpışması sonucu bir canımızı kaybettik, bir vatandaşımız da ağır yaralı olarak tedavi görüyor. İstanbul Ataşehir'de aşırı hız ve tehlikeli araç kullanımı nedeniyle üç kişi yaralandı. Mersin'de ise iki ayrı kazada iki vatandaşımızı kaybettik, sekiz kişi yaralandı. Mersin'de yaşanan iki ayrı trafik kazası toplumumuzu derinden üzdü. Mut ilçesinde meydana gelen bu elim olayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Dorla Mahallesi orman yolunda halk arasında tak tak olarak bilinen motorlu tarım aracının sürücüsü Ali Çetin, kontrolü kaybederek şarampole yuvarlandı. Ne yazık ki otuz dört yaşındaki vatandaşımız olay yerinde hayatını kaybetti. Aynı gün içinde Kurtsuyu Mahallesi'nde de üzücü bir kaza yaşandı. Hatalı sollama sonucu üç aracın karıştığı zincirleme kazada otuz dört yaşındaki Muhammed Ç. hayatını kaybetti. Kazada sekiz vatandaşımız yaralandı ve derhal Mut Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sevindirici haber ise yaralıların durumunun ciddi olmadığı yönünde. Değerli takipçilerimiz, bugün Uşak'tan üzücü bir haberi sizlerle paylaşmak zorundayız. Uşak Afyonkarahisar Karayolu'nda Büyük Oturak Kavşağı'nda talihsiz bir kaza meydana geldi. Bir tır ile otomobilin karıştığı kazada maalesef bir can kaybı yaşandı. Edindiğimiz bilgilere göre otomobilde yolcu olarak bulunan elli altı yaşındaki Ahmet K. hayatını kaybederken araç sürücüsü Y. Ç. ağır yaralandı. Şu anda hastanede tedavi altında olan Y. Ç'nin durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi. Olayın ardından jandarma ekipleri hemen harekete geçti ve otuz beş yaşındaki tır şoförü E I gözaltına alındı. Soruşturma tüm yönleriyle devam ediyor. Bursa'da yangın paniği. İnegöl ve Osman Gazi'de aynı gün içinde iki ayrı yangın vakası yaşandı. İşte detaylar. İnegöl'ün Hacıkara mahallesinde akşam saatlerinde bir samanlıkta başlayan yangın, mahalle sakinlerini büyük bir korkuya sürükledi. Alevler kısa sürede tüm samanlığı sararken, durumu fark eden vatandaşların hızlı müdahalesi sayesinde itfaiye ekipleri olay yerine zamanında ulaştı. Ekipler yangının yakındaki evlere sıçramasını önleyerek olası bir faciayı engelledi. Aynı gün Osman Gazi'de de benzer bir olay yaşandı. Kemalpaşa mahallesindeki beş katlı binanın çatısında çıkan yangın, mahalle sakinlerini sokağa döktü. İtfaiye ekiplerinin özverili çalışması sonucu yangın yarım saat içinde kontrol altına alındı ve çevre binalara yayılması engellendi. Her iki yangında da can kaybı yaşanmazken maddi hasarın boyutu araştırılıyor. Yangınların çıkış nedenleri hakkında detaylı inceleme başlatıldı. Sizler de benzer olaylarla karşılaştığınızda hemen yüz on ikiyi arayarak yardım istemeyi unutmayın. Güncel haberler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güvende kalın.